Merhaba çocuklar, bugünkü konumuzda açıları işleyeceğiz. Bakalım açı ne demekmiş? İlk onunla başlayalım. Daha sonra açıları ölçmeyi öğreneceğiz. Başlangıç noktası ortak, iki ışının birleşmesiyle oluşan şekle açı denir. AÇILAR açı şapkası, şu şekilde şapka şeklinde veya açı sembolü ile gösterilir demiş. Peki ilk önce ışının ne demek olduğunu biz öğrenelim. Buraya ışın demiş fakat doğru parçası da olabilir. Herhangi iki nesne arası da olabilir. Hiç fark etmez burada. İlk önce alalım. Bir tane çizgi yapalım. Ve burası belli, başlangıç noktası belli ve bir ucundan sonsuza kadar giden noktalar kümesine ben ışın diyormuşum. Bir başlangıç noktası belli ve sonsuza kadar gider bu. Ok olduğu onun e, anlamına geliyor. Peki başlangıç noktası ortak iki ışının birleşmesiyle diyor. Bakalım niye buradan başlayacak başlangıç noktası? Ve başka bir yerde ben şimdi bu şekilde bir ışın daha çıkartıyorum. Ok yapmam lazım. Neden? Bir ucu belli, diğer ucu belli değil. Sonsuza kadar gidiyor. Buradaki açıklığa ben ne diyormuşum? Açı diyormuşum. Peki devam edelim şimdi. Buradaki e, noktamızın ismini biz büyük harfle isimlendiriyoruz. Mesela A noktası olsun buradaki başlangıç noktamız. Açıyı ben nasıl ifade ediyorum? Şu şekilde yapabilirsiniz. Ama burasının hepsi olduğu anlamına geliyor bu. Sadece burası değil. Buranın ölçüsü hep aynı. Ve onu ben bu şekilde A yazıyorum. Üzerine ya şapka koyuyorum. Bakın burada da bir açı var aslında, dikkat edin. Ya da başına şöyle bir şapka koyuyorum. Yan tarafına bu şekilde noktamızın ismini yazıyorum. A diye. Açıların bir köşesi, yani şurası başlangıç noktası olan yer köşe oluyor. İki tane de kolu vardır. Kollar da bunlar oluyor. AÇILAR ölçülerine göre çeşitli isimler alırmış. Şimdiki buradaki açı, açıklık daraldığında dar açı oluyor. Dik olduğunda dik açı olacak. Dik oturun dediğimde size nasıl oturuyorsunuz? Dik bir şekilde oturuyorsunuz, değil mi? Hep öne doğru eğik değilsiniz. Arkaya doğru da yaslanmıyorsunuz. Dik bir şekilde oturuyorsunuz. Kafanızı canlandırın. Hatta şu an oturduğunuz yerde de dik oturabilirsiniz. Daha sonra geniş açı dediğimde de arkanıza yaslandığınızda geniş açı olacak. Peki şimdi çeşitlerine geçelim. Dar açı demiş. Ölçüsü sıfır derece ile doksan derece arasında olan açılardır. Şimdi doksan derece neresi olacak aslında? Bakın.
Şu şekilde olsaydı eğer şurası doksan derece olacaktı. Şurada da görüyorsunuz zaten. Burası doksan derece ölçülmüş iletkiyle. İletkiyle ölçüyoruz biz bu arada açıları. Ee, burası doksan derece, burası da doksan derece. Ama doksan dereceyi bu şekilde kapattığınızda, yani şurası görüyorsunuz az bir açı olduğu için dar açı diyorum ben buna. Ve bu şekilde köşesi, silelim bunları. Köşesi B. Dikkat edin, başlangıç noktası B. B'nin üzerine ben şapkamı koydum. Daha sonra parantezle kapattım. Başına da S'yi koydum. S İngilizce'de e, size'dı sanırım. S harfi olduğu için uluslararası olarak bu şekilde kırk beş derece olarak ölçmüşüm. Burasını ölçüyorum, kırk beş derece çıkıyor. Derece işareti şuradaki küçük yuvarlak. Peki buraya geldim şimdi. Ya da bu şekilde şapka koymak yerine başına ben bu şekilde bir sembol koydum. Yine parantezle kapattım. Ölçüsünü yazarken de şu S'yi yazdım başına. Eşittir dedim. kırk beş derece dedim tekrardan. Ya da buradaki bütün noktaların ismini eğer ben biliyorsam B'yi ortaya aldım. A'yı, C'yi yan taraflarına aldım. C'yi başına da yazabilirdiniz. Hiç fark etmez. A ya da C'yi buraya yerleştirdim. Üzerine yine büyük bir şapka koydum. Yine parantezle kapatıp S'yi koydum. O da eşittir. Kaç dereceymiş? kırk beş derece. Bu üç gösterimle ben açıyı ifade edebilirim. Şimdi dik açıya geldim. Ölçüsü doksan derece olan açılardır. Bu özeldir. Buna göre zaten diğer açılar ortaya çıkıyor. doksan dereceyi bu şekilde ölçüyorum ben. Şu şekilde bir sembolü var. Bu işareti görürseniz eğer bunun doksan derece olduğunu zaten göreceksiniz, bileceksiniz. Ortasına da noktayı koymuş. Bu doksan derece dik açının işareti. Peki başlangıç noktası E noktası. O zaman E'yi yazdım bir. Üzerine şapka koydum. Parantezle kapattım ve S koydum başına. Eşittir doksan derece. Derece de şu şekilde üstünde yazıyor. Ya da bu şekilde değişik gösterimlerinde yazmış. Artık öğrendik. doksan dereceyi yerleştirdim. Şimdi geniş açıya geldim. Laptop gibi düşünün bunu. Laptopun kapağını bu şekilde kapatırsanız eğer, yani daralmış, kapatacakmış gibi daraltırsanız burasını, burası dar açı. Laptopun kapağını tam dik bir şekilde koyarsanız ne olur? Dik açı olur. Geniş açı nasıl olur? Laptopun kapağını geriye doğru iyice açarsanız nasıl olacak? Geniş açı olacak. Bakın geniş geniş. Arkanıza yaslanın dediğimde geniş geniş oturacaksınız. Onun gibi düşünün. Ölçüsü doksan derece ile yüz seksen derece arasında olan açılardır. doksan, doksan, yüz seksen, bakın dikkat edin.
yüz seksen derece arasında olan açılardır. Peki K L M açısı, L noktası ortak, L'yi yazdım, şapka koydum üzerine. Kaç derece ölçmüşler? yüz elli derece ölçmüşler. yüz elli dereceyi yazdım. Ya da buradaki noktaları ben biliyorsam L'yi ortaya yerleştiriyorum. K ve M'yi yan taraflarına koyuyorum. M başa da gelebilirdi, fark etmiyor. Üzerine büyük bir şapka koydum. Parantezle kapattım. Ölçüsünü yazarken parantezle kapatıyorum. Ve başına S yazıyorum. Eşittir yüz elli derece olarak gösteriyorum. Peki doğru açı nedir? Yere yattığınızda, tamamen yattığınızda düz bir açıyla ölçüsü yüz seksen derece olan açı oluşturuyorsunuz. Nasıl oluyor? Yattınız. Bakın şurada eğer ki doksan dereceyi iki tane gibi düşünün burada. Buradan bir çizgi çizelim. doksan dereceden iki tane varmış gibi. Ben güzel yapamadım ama şu şekilde gibi, kare gibi düşünün bunu. doksan doksan yüz seksen derece ediyor. Dikkat edin bakın. İki tane dik açı neyi oluşturuyormuş? Doğru açıyı oluşturuyormuş. Yani doğru açımız da yüz seksen dereceymiş. Peki tam açı nasıldır? yüz seksen burası, yüz seksen de burası, yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış derecede tam açı olarak ifade edilir. Şimdi örneklerimize geçebiliriz. Açıyı tanıyalım demiş. Çevremizde açı modelleri. Hangi makasın bıçakları daha açık? Bakıyorsunuz. Bıçaklar şunlar kesen yerlere. Buradaki mi açık? Yoksa buradaki mi açık? Sanki şuradaki daha açıkmış gibi. Daha genişmiş gibi ama geniş açı da değil sanki. Buna göre daha geniş. İki nesne arasındaki açıklığa açı denir. Buna göre yukarıdaki makasların bıçaklarının arasındaki açıklığa açı diyoruz. Yani buraya biz açı diyoruz. Akrep ile yelkovan açı modeli oluşturur diyor. Bakalım. Şuradaki akrep ve yelkovan arasında bir açı varın dikkat var. Dikkat edin. Şu tam ortasındaki de başlangıç noktası oluyor. Burada bir açı oluşmuş. Parmaklarınızın arasında açılar oluşuyor eğer açarsanız. Bakın baş parmakla işaret parmak arasında büyük bir açı oluyor sanki. Bu gönye. Sadece dik açıyı ölçebilirsiniz bununla. Gönyenin herhangi iki kenarı da açı modelidir. Evet, şurası, şurası hep açı modeli. Peki kareye baktınız şimdi. Karenin açıları kaç dereceydi? Dikti ve doksan dereceydi.
Buraya bakıyoruz. Askılığın bu tarafında böyle bu şekilde açı var. Pergelimizde açı var. Pergelimizi açabiliriz. Sonra merdivenin burasını açabiliriz. Çok fazla açarsanız düşebilir ya da çok kapatırsanız düşebilirsiniz merdivenden çıkarken. Yukarıdaki resimlerde de yararlanarak sınıfımızda ya da çevremizde bulunan açı modellerine örnekler verelim demiş. Siz de odanızdaki ya da bulunduğunuz yerdeki açı modellerine örnekler verebilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz. Açı ölçümü nasıl oluyormuş diye.
Merhaba çocuklar. Şimdi açı ölçmeyi göreceğiz ama açı ölçmeyi görmeden önce açıyı ne ile ölçüyoruz? İlk başta ona bakacağız. Bu gördüğünüz elimdeki iletki sizin de eminim ki elinizde şu an mevcuttur. İletkiler farklı farklı olabilir ama şu şekilde yuvarlak şeklinde oluyor genellikle. Ee, yani yarım şekilde. Ee, ve bu şekilde burada da cetveli var. Şimdi e, iletkiyi anlatırken burası doksan derece görüyorsunuz. Şurada doksan var. Şurada sıfırdan başlıyor. sıfır yüz seksen yazıyor. Üstünde de dikkat edin. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan dereceye kadar geldi. doksandan sonra yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş ve yüz seksen doğru açıyı tamamladı. Sıfırdan yüz seksene kadar. Burası dik açıydı. Peki şurada da e, sıfır, on, yirmi, otuz tekrardan var ve bu da geniş açıyı ifade etmek için iki tane şeklinde ikili bir şekilde gösterimi yapılıyor. E, biz birazdan bunu göstereceğim size nasıl ölçüm yapacağınızı. Bir de elimde gönye var. Gönye iki çeşit. Bir bu şekilde olan var. Bir de iki tarafı şu şekilde kısa oluyor birazcık. İkizkenar üçgenden oluşan gönye oluyor. Ee, size şöyle soru gelebilir. Gönye işte kaç dereceyi ölçebilir ya da ölçemez diye sorduğunda gönye kaç dereceleri ölçüyor? doksan dereceyi ölçüyor, otuz dereceyi ölçüyor, altmış dereceyi ölçüyor. Bir de ikizkenar gönye olduğunda da yani birazcık şunun uzun değil de aynı eşit olduğu gönyeler var, gönye tipi var. Onda da kırk beş dereceyi ölçebiliyorsunuz siz. otuz, altmış, doksan ve kırk beş dereceyi ölçebiliyorsunuz. Şimdi bizim e, asıl kullanacağımız iletki, çünkü bununla bütün istediğiniz açıyı ölçebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Şurada bir tane, e, iki tane açı kolu ve açı köşesinden oluşan bir açım var benim.
Bunu nasıl kullanacağım şimdi? Şurada gördüğünüz gibi bir tane deliğim var şurada. Sizin çizginiz olabilir, beşin e, gösterdiği yer olabilir, tam ortası cetvelin yani. Bu şekilde farklı farklı iletkiye sahip olabilirsiniz siz. Önemli olan ortasını bulmanız. Ortasını buldum. Daha sonrasında bir de sıfırım var şurada. Açı kolum eğer benim bu tarafı gösteriyorsa burayı kullanacağım. Eğer bu tarafı gösterseydi bu taraftaki sıfırı kullanacaktım. Şimdi koyuyorum. Şu noktayı tam açının köşesine siz yerleştiriyorsunuz. A köşesine yerleştirdim. Şu şekilde koymuyorum. Buradaki açı kolunu ifade edecek şekilde şu şekilde, burası da bu şekilde, iki tarafa da bakıyorsunuz yani. Şurası taşmıyor, tam köşenin üzerinde oluyor. Buradaki sıfır derece tam bu açı kolunun üzerinde oluyor. Ve ölçmeye başlayabilirim artık. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan dereceye kadar gittim. İkinci açı kolum da burada. O zaman benim bu açıklığım kaç dereceymiş? Tam doksan dereceymiş. doksan derecenin bir işareti vardı. Şöyle küçük bir kare yapıp üzerine nokta koyuyorduk. Bunun noktasını biliyorsunuz, köşesini biliyorsunuz. A köşesi. O yüzden A'yı yazdım. Üzerine şapka koydum. Parantez içine aldım. Ve başına S'yi koydum. Ölçüsünü yazacağım çünkü ben. Bu kaç dereceydi? doksan dereceydi. doksan dereceyi bu şekilde yazdım. Şuraya da doksan derece yazabilirsiniz aynı şekilde. Peki ikinci açıma geldim şimdi. Gördüğünüz üzere bu nasıl bir açı? Geniş mi, dar mı, dik mi? Ya da doğru açı mı, tam açı mı? Sanki dar açı gibi gösteriyor bana burası. Ama biz yine de ölçümünü yapacağız. İlk başta ona karar verdik. Dar açı olduğuna karar verdik. Bunun ölçüsünü bilmesek de biz buna karar verebiliriz. Peki şu noktayı bu şekilde köşeye yerleştirdim. Sıfırı tekrardan buraya koydum. Tam düz olacak şekilde koyuyorum. Ve bakıyorum. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elliye geldi. Bakın yüz otuz da yazıyor burada. Ama kesinlikle bu yüz otuz derece zaten olamaz. yüz otuz derece çünkü doksan dereceden büyük ve geniş açı. Ama benim açım dar açı olduğu için elli dereceyi alıyorum ben. Sıfırdan itibaren başladığınızda elliye geldim. Peki nasıl yazacağım şimdi? Bu şekilde bir açı işareti koydum ve elli dereceyi yapıştırdım. Şimdi B açısıymış. Şapkamı koydum.
Başına S'yi koydum ve elli derece şeklinde ifade ettim. Şimdi üçüncü açıma geldim. Üçüncü açımı gördüğünüz, gördüğünüz üzere geniş açı. Geniş açılar yine aynı şekilde noktama koydum, yerleştirdim. Burası sıfır dereceyi gösterecek. Bakın açı kolu burada çünkü. Daha sonrasında ölçüme başlıyorum. Geniş olan, yani doksan dereceden büyük olan açıyı alacağım ben. sıfır, on, yirmi, otuz, doksan, doksanı geçmiş, açmışlar bu şekilde daha. yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk ve yüz elli dereceye kadar gelmiş. otuz da var ama bu otuz derecelik açı kesinlikle olamaz. Çünkü gördüğünüz üzere geniş bir açı. Bu şekilde yüz elli derece şeklinde ifade edebilirim. Yine başına bu şekilde de yapabiliyordunuz şapka yerine. S koydum. Eşittir yüz elli derece şeklinde oldu. Birazdan e, tek kolu verilen açıyı e, oluşturmayı göreceğiz. Evet, akıllı defter yüz on dördüncü sayfamızdan devam ediyoruz. Siz de önünüze e, açabilirsiniz akıllı defterlerinizi. Şimdi e, birincisini zaten yapmış, yetmiş derecenin dar açı olduğunu söylemiş size, A açısı. İkinciye geçiyorum şimdi. B açısını yazmış. B açısı kırk derece olacakmış. Şimdi bir tane e, açımın köşesi belli. B köşesi. Açımın bir kolu belli. Burada bu şekilde bu doğrultuda gidiyor. Şimdi diğer kolumu çizeceğim ben. Ama nasıl çizeceğim? Açıya göre çizeceğim. Kaç derecelik bir açı olacakmış? kırk derecelik. İlk başta şurada iletkimde köşe, şuradaki deliği köşeye koyup bunu da bir açımın koluna yerleştiriyordum. Yani sıfırı. Yapıyorum. Deliğe yerleştirdim. Ve sıfırı da bu şekilde koydum. kırk derecelik bir açı olacakmış. Hemen on, yirmi, otuz, kırk buluyorsunuz. Dar açı olacağı için burada bu şekilde ve bu şekilde noktamı koydum. Sonra buradaki noktayla buradaki noktayı birleştirerek bir tane daha açı kolu oluşturuyorum. Ve burası kırk derecelik bir açı olmuş oldu. Buradaki açı kolumu da çizdim. Şimdi bir de geniş açı yapalım. Buradaki dar açıydı.
Şimdi bir de geniş açı yapalım. yüz on derece geniş açı olacak çünkü. Buradan yine aynı şekilde e, noktamı yerleştirdim. Burası sıfıra geliyor. Ve yüz onu bulacağım şimdi. Bakın buralarda bir yerde yaparsam, şuradaki yüz onu yaparsam ben eğer buradan bunu çizdiğimde dar açı olur. Ama buralarda bir şey olması lazım. doksan derecenin fazlası yüz on derece. Şuralarda bir yerde olacak. Bakalım. on, yirmi, otuz, kırk, doksana kadar geldim. yüz, yüz on, yüz on dereceydi zaten. Şurada şu şekilde ya şurada bu işaretleyin ya burada işaretleyin, hiç fark etmez. Burada noktamı koydum. Şimdi bu noktayla bu noktayı birleştireceğim. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz e, açı kolunu, sonsuza kadar gidiyor zaten. Ya da kısa da tutabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu doğrultuda olduğunu görmem gerek benim sadece. Bu şekilde de yapabilirim ben. Ya da nokta ile birleştiririm. Ve buradaki açıklık kaç derece oldu? yüz on derece oldu. Evet, diğerlerini siz yapabilirsiniz. Şimdi aşağıdaki etkinliğe geçiyorum ben. Aşağıdaki ölçüleri verilen açıları çiziniz demiş. Sayfanın yarısında dikkat edin. Karıştırmayın. S Y açısı kaç dereceymiş? seksen dereceymiş. seksen derecelik bir açı çiz diyor bana. İlk başta benim açı çizebilmem için neye ihtiyacım vardı? Bir tane köşeye ihtiyacım vardı. Köşemi yaptım. Noktamı belirledim. İstediğiniz bir yerde belirleyebilirsiniz. Daha sonra bir tane açı koluna ihtiyacım var. İstediğiniz yönde yapabilirsiniz. Şu şekilde yapabilirim hatta ben. Düz bir çizgi çizeceksiniz. Cetvelle de yapabilirsiniz bu şekilde. Cetvelle yaparsanız daha da güzel olur. Böyle bir açı kolu belirledim. Daha sonra noktamı belirliyorum. Açının köşesine koyuyorum. Bakın bu şekilde koymak zorunda değilim. Benim açı kolum nerede? Burada. O zaman açı kolumun üzerine gelecek buradaki sıfır derece. seksen derecelik bir açı yap demişti bana. Dar açı olacağı için o yüzden buralarda bir yerlerde aramıyorum. Çünkü böyle birleştirirsem geniş açı olur. Sıfırdan başladım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş ve seksen. seksenim benim burada. Burada noktamı belirliyorum. Ve bu şekilde Birleştiriyorum. Buradaki açıklığım benim seksen derece oldu. Peki bir tane daha yapalım. Kaç dereceyi yapalım? yüz elli dereceyi yapalım. Herhangi bir yerde ben noktamı belirliyorum. Daha sonra şu şekilde ters yönde yapalım. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bakın dikkat edin. Bu şekilde bir açı kolu belirliyorum. Siz isterseniz bu şekilde de bu tarafa da yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Ve daha sonrasında yüz elli dereceyi bulacağım. Şimdi hep bu tarafı yapmıştık. Şimdi bu tarafa doğru bakıyor benim açım. Ee, köşeye yine koydum. Dikkat edin. Yine hiçbir şey değişmedi. Sonra açımın kolumun üzerine sıfırı koydum. Bakın dışarıdaki sıfır bu sefer. Sonra yüz elli derece. Şimdi sıfır buradaysa eğer on, yirmi, otuz, kırk, doksan buraya kadar yüz elliyi bulacağım şimdi ben. Dışarıdakinden devam ediyorum. yüz kırk burada, yüz elli burada. Şimdi yüz elliye noktamı koydum. Ve buradaki köşe ile buradaki noktayı eğer birleştirirsem ben bir tane daha açı kolu yapmış olurum. Hop. Bu şekilde. Yani buradaki açıklık kaç dereceymiş? yüz elli dereceymiş. Burada aşağıdaki T noktasıymış. T açısını buldum. yüz elli derece. Nasıl açı? Geniş açı. Örnekleri siz çoğaltabilirsiniz. Görüşmek üzere.